F. Abdest nasıl alınır? Kollar dirseklerin yukarısına kadar sıvanır. Mümkünse yüksekçe bir yerde durulur ve kıbleye karşı dönülür. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diye niyet edilir. Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek eller bileklere kadar üç kere yıkanır. Eller yıkanırken parmak araları aralanır, hilallenir. Yüzük varsa yerinden hareket ettirilerek altının yıkanması sağlanır. Sonra sağ avuç ile ağzına üç kere su alınıp her defasında iyice çalkalanır. Sonra yine sağ avuca su alınarak buruna üç kere çekilir ve her defasında sol el ile sümkürülerek burun temizlenir. Sonra alnın üst tarafından başlanarak yüzün her tarafı üç kere yıkanır. Sakal varsa parmaklar ile aralanır. Sakal seyrek ise suyun deriye ulaşması sağlanır. Bundan sonra sağ kol üç defa dirseklerle beraber yıkanır. Sonra aynı şekilde sol kol da üç kere dirseklerle beraber yıkanır. Bundan sonra eller ıslatılır, sağ elin içi ve parmaklar başın üzerine konularak meshedilir. Yani elin iç tarafı ile başın dörtte biri sığanır. Bununla farz yerine getirilmiş olur. Sünnete uyarak başın tamamını meshetmek isteyen şöyle yapar. Islatılan iki elini parmakları ile beraber başın ön tarafına koyup arkaya doğru sıvayarak götürür. Böylece başın tamamı meshedilmiş olur. Baş meshedildikten sonra sağ elin şehadet parmağı ile sağ kulağın içi, baş parmağı ile de kulağın dışı, sol elin şehadet parmağı ile sol kulağın içi, baş parmağı ile de kulağın dışı meshedilir. Başını meshettikten sonra elinin ıslaklığı devam ediyorsa, ellerini yeniden ıslatmaya gerek kalmadan onlarla kulaklarını meshedebilir. Ellerinde ıslaklık kalmamış ise sünnetin yerine gelmesi için eller yeniden ıslatılır. Sonra yeni bir suya ihtiyaç olmadan iki elin arkası ile boyun meshedilir. Bundan sonra evvela sağ ayak, sonra sol ayak topuklarla beraber üçer defa yıkanır.
Ayakların yıkanmasına parmak uçlarından başlanır ve parmak araları iyice temizlenir. Parmak aralarının temizlenmesine sağ ayağın küçük parmağından başlanarak sol ayağın küçük parmağında bitirilir. Sonra kıbleye karşı kelime-i şehadet getirilir. Böylece abdest usulüne göre alınmış olur.